Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir oyuncu ekipman incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Asus R O G Chariot arkadaşlar oyuncu koltuğunu inceleyeceğiz. Ülkemizde oldukça yüksek bir fiyat etiketiyle satılan ama benim şu ana kadar gördüğüm en konforlu oyuncu koltuklarından birisi. Bazı kendine has özellikleri var, rakiplerinden çok ciddi bir şekilde ayrışan nitelikleri var. Zamanla kullandıkça anladığınız. Bunlara detaylı bir şekilde değiniyor olacağım arkadaşlar ama önce isterseniz tasarımıyla başlayalım. Kendisine söz vermek isterim açıkçası, fiyatından dolayı benim kadar söz hakkı var diye düşünüyorum ama tasarımını size anlatayım. Suni deri malzeme ile beraber geliyor arkadaşlar. Kumaş koltuklar da var biliyorsunuz. Kumaş koltuklar birazcık daha evcil hayvanlarınız varsa onlara karşı dayanıklılık gösterebiliyorlar. Ama dokusu herkesin hoşuna gitmeyebiliyor. Oturduğunuzda hışır hışır bir ses duyabiliyorsunuz. Suni deri pek öyle değil ama suni deriyi de tabii ki iyi bakmanız gerekiyor. Terli terli oturmamanız gerekiyor. Duştan çıktıktan sonra ıslak ıslak oturmamanız gerekiyor. Çünkü her suni deri elbet bir gün zarar görecektir bu tür şeylerden. Dolayısıyla birazcık iyi bakarsanız arkadaşlar uzun yıllar malzemesini koruyabileceğiniz aslında bir koltuk ve her suni deri de eşit değil. Yani e, maalesef bazı suni deri çok daha hızlı bir şekilde bozuluyor. Bazısı uzun yıllar size hizmet veriyor. Ama en nihayetinde dediğim gibi hepsi bozuluyor iyi bakılmazsa, sıvı teması olursa bu kaliteli suni derilerden biri. Tabii ki hani fiyatından bahsedeceğim videonun sonunda, diyeceksiniz kaliteli olmalıydı zaten. Ben size hemen boyutları veriyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi mesela ben bir yetmiş dört boyundayım, yetmiş dört kiloyum. Ama herkes benim gibi değil ki. iki metre dostlarımız var. yüz elli kilo arkadaşlarımız var. Dolayısıyla her koltuk herkese olacak diye bir şey yok. Herkes aynı konforu yaşayacak diye bir şey yok. Ben keyif duyuyorum bu koltuktan ama nedir? Mesela oturak kısmı yeterince dolgulu. Herhangi bir şekilde sert bir şeye denk gelmiyorsunuz. Üzerine koltuğun atlasanız da yok konstrüksiyonu bacağıma baldırıma battı demiyorsunuz. Ama işte yüz yirmi kilo arkadaşımız var, yüz elli kilo arkadaşımız var. Dostumuzun baldırları geniş. Dolayısıyla ne oluyor? Kenardaki destekleri arkadaşlar sizi dik tutmak için, sizin vücudunuzu yönlendirmek için aslında oraya konulmuş o destekleri baldırları batıyor mesela, rahatsız oluyor. E şimdi ben rahat dururken bu koltukta o diyor ki ya ben rahat olamıyorum bu koltukta, batıyor bunlar bana diyor. Dolayısıyla ölçülere bakıyorsunuz. Kendi ölçülerinizi alıp karşılaştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani bana konforlu gelmesi size konforlu geleceği anlamına gelmez. Veya size konforsuz gelmesi bu koltuğun e, konforsuz olduğu anlamına gelmiyor. Çok çok kişisel bir şey yani. Üzerine baktığımızda arkadaşlar oturun üzerinde noktacıklarla, aslında hava alabileceği noktacıklarla e, bezenmiş olduğunu görüyorsunuz. Hafif bir potlaşma var. Evet, normalde salon koltuğunuzda da görebileceğiniz, evinizde herhangi bir şekilde, herhangi bir koltukta görebileceğiniz potlaşmalardan biri bu aslında. İşte üzerine oturdunuz, büzüşüyor, kalkıyorsunuz, tekrar eski formuna geliyor. Bu tekrarlana tekrarlana bu potluk, bu kötü görünüm oluşabiliyor ve kutudan çıkardığım haldeyken böyleydi. Belki de bu pay özellikle bırakılmıştır arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Uzun kullanım deneyiminde, yani bunu altı ay belki de bir sene kullandıktan sonra göreceğim ama Bu potlaşma mevcut. Dolayısıyla ilk bakışta kö-, gözünüze kötü gözükebilir. Ee, bazı koltuklarda da zaten karşınıza çıkmıştır diye düşünüyorum. Şu an için bir sorun teşkil etmiyor. Ama ilerleyen zamanlarda durumunun ne olduğunu görmek lazım. Bel desteğimiz var arkadaşlar. Bel desteğimiz cırt cırtlı bir yapıda. Normalde çoğu koltukta denediklerimde bunlar bantlarla tutturuluyor veyahut orada boşta duruyor. Siz kendiniz konumlandırıyorsunuz. Bunun konumu belli, cırt cırtları belli. Yalnız şöyle bir şey söz konusu oluyor. Takıp çıkarması kolay belki ama siz diyelim bunu yapıştırdınız. Sonra koltuğa oturdunuz. Cırt diye bir ses geliyor. Kalkıyorsunuz, cırt diye bir ses geliyor. Ben ilk zamanlar bu çıtır çıtır seslerden dedim ki ya herhalde evde bir şey yanıyor. Birkaç defa kandırdı beni, Tonga'ya düşürdü öyle diyeyim. Üzerinden sonra tabii alışıyorsunuz ama bu ufak tefek seslerin çıkmasına sebep oluyor. Ben de böyle ufak tefek seslere biraz kıl olan birisiyim açıkçası. Dolayısıyla bu kısım rahatsız etti. Ama bel desteğinin ve oturağın toplam konforunu gördükten sonra açıkçası böyle ağzımı fermuarladım. Çünkü şu ana kadar denediğim arkadaşlar en konforlu oyuncu koltuğu. Bunu gördükten sonra bu tür şeylerin üzerinden geçebiliyorsunuz. Yine kırmızı dikişli arkadaşlar. Bütün koltuğun teması zaten kırmızı siyah formunda. Ve hani çoğu oyuncu koltuğuna baktığınızda benim mesela bir önceki koltuğum siyahlı beyazlıydı ama bir sürü beyaz bir sürü siyah, yani baskın bir şekilde iki rengi de görüyordunuz. Bu koltukta baskın bir şekilde siyahı görüyorsunuz. Tonlar halinde arkadaşlar kontrastı oluşturacak kırmızı renkli R O G logoları görüyorsunuz ve R G B var, oraya geleceğiz zaten. Koltuğun üst kısmına çıktığınızda spor araç koltuklarından esinlenildiğini zaten görüyorsunuz. Kanatçıklar var yine. Yine ölçülerinize, sırt ölçülerinize mutlaka bakın. Bazı dostlarımızın çünkü şunlar sırtlarına batıyor. Çünkü adam geniş omuzlu, yani ben gibi küçük omuzlu değil. E, ve buralar batıyor. Yine ölçülere bakıyorsunuz arkadaşlar. Evet, geldik R G B aydınlatmaya. R G B aydınlatma bu koltuğun en ayırıcı özelliklerinden bir tanesi ülkemiz pazarı için. Boydan boya R G B aydınlatmalı olanlar var. Şimdi ben R G B'yi severim. Arkamdan aydınlatmalardan anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Veya beni takip ediyorsanız arkadaşlar biliyorsunuz R G B sevdamı ama onlar bana bile çok R G B. Buradaki R G B tadında, yerinde bir R G B. Ne ışık şiddetleri siz oturduğunuzda yanınızdan ışıyacak ve sizi rahatsız edecek kadar yüksek veyahut Twitch yayını yapıyorsunuz, izleyicilerinizi de rahatsız etmeyecek şiddette ama bir yandan da sönük değiller. Bunların aydınlatma şiddetlerini arkadaşlar şuradaki kontrolcü üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Efektini, rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bilgisayarla eşlenik çalışıyor mu? Hayır. İçerisinde herhangi bir Wi-Fi veya Bluetooth modülü yok arkadaşlar. Masaüstü de, e, Asus, e, R O G Aura ekipmanlarla eşlenik çalışamıyor. Lakin gördüğünüz rainbow efekti mesela oldukça tatlı duruyor ve bir sonsuzluk hissiyatı var. Kenarından baktığınızda bir sonsuz cam hissiyatı var. Arkasında da bir tane R O G logosu var arkadaşlar. O da R G B aydınlatmalı. Buradaki R G B'den faydalanıyor. Peki bu R G B'ye ne güç veriyor? Fişe mi takıyoruz? Hayır. Powerbank çantası var arkadaşlar arkasında. Oraya bir tane powerbank atıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Benim yaptığım denemelerde on bin miliamperlik batarya ile arkadaşlar, powerbank'te daha doğrusu Sabahleyin saat sekizde açıyorum mesela sistemi. İş için başlıyorum. Akşamleyin oyun oynuyorum. Sabah sekizden akşam on ikiye kullandığım powerbank'e göre gece ikiye üçe kadar hizmet verebiliyor. Yani on bin miliamperlik powerbank bir gün çalıştırıyor aslında bu aydınlatmayı maksimum parlaklıkta. Bunu düşürürseniz bu süreyi iki üç güne kadar uzatabilirsiniz. on beş bin miliamperlik powerbank'leri alacak kadar büyük bir arkadaşlar çanta olduğunu belirteyim. Lakin ben yerini beğenmedim. Koltuğun arkasında olacağına altında olabilirdi. Ama Asus diyor ki öyle bir kullanım senaryosu benimsemiş ki orada. Siz bu powerbank'i aydınlatmayı çalıştırırken de kullanacaksınız veya işiniz düştü diyelim. İşte powerbank'i çıkaracaksınız, götüreceksiniz oradan hızlı bir şekilde arkanızdan böyle erişip alacaksınız gibisinden. Benim için çok uygun bir kullanım senaryosu değil. Ben oraya taktığım powerbank'i sadece bu koltuk için kullanırım tahminen. Ama böyle bir kullanım senaryosu belirlediğinden arkasına koymuşlar. Altında olabilirdi, daha güzel gözükürdü diye düşünüyorum. Arkasına gelmişken arkada spor araç arkadaşlar, e, kemerleri olduğunu görüyorsunuz. Ortadaki cırt cırtlı buraya Asus diyor ki herhangi bir ekipmanınızı asabilirsiniz. Mesela kulaklığınızı asabilirsiniz diyor. Çok yapacağım bir şey olacağını zannetmiyorum ama kulaklığı taktığınızda da e, fena gözükmüyor yani. iki kiloya kadar destekli olduğunu söylemiş ve karbon fiber bir yüzey. E, karbon fiber görünümlü bir, görünümlü bir yüzey. Gerçekten hoş hissettiriyor. O hissiyatı tak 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 o karbon fiber hissiyatı yerinde arkadaşlar. Koltuk genel olarak zaten bir oyuncu koltuğuna göre şu anda piyasadaki rakipleriyle karşılaştırdığımda daha oturaklı bir görünüme sahip. Bu aydınlatmayı kapadığınızda mesela tuşları tabii yerine şusuna busuna alışmak gerekiyor ama mesela böyle daha oturaklı gözüküyor. Ama böyle de renkli renkli oluyor. Yani keyfinize göre değiştirmeniz mümkün. Benim bu koltukta özellikle hoşuma giden şeylere gelelim şimdi. Kol destekleri arkadaşlar içeri dışarı hareket ediyor, yukarı aşağı hareket ediyor, ileri geri hareket ediyor ve açılandırabiliyorsunuz. İçeri dışarı şu şekilde dönüyorlar. Dolayısıyla istediğiniz konuma getiriyorsunuz. Masanın altına sığmasıyla alakalı bir problem yaşamıyorsunuz. Zaten koltuğun boy ayarı da her koltukta olduğu gibi mevcut. Yaylanma ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz. Keyif yapmak istediğinizde koltukta yaylanabiliyorsunuz veya kilitlediğinizde kemik gibi kalıyor. İstediğiniz gibi arkaya yaslanabiliyorsunuz, yatak gibi kullanabiliyorsunuz. Orada benim şu ana kadar denediğim koltuklarda yaşadığım bir durum var. Nedir? O kadar yaslandığınızda, ters bir hareket yaptığınızda sanki tekerlekler yerden kalkacak da düşecekmiş gibi hissettiğiniz anlar olur ya. Bu koltukta hiç olmadı. Sebebi şu aslında. Orada ince bir düşünüş var. İnce bir e, mühendislik örneği var aslında arkadaşlar. Bu hani yapılamayacak bir şey değil. Bunu Asus geliştiricileri düşünmüşler, mühendisleri düşünmüşler. Açılı bir mekanizma geliştirmişler arkadaşlar. Yani oturakla ayağın birleştiği noktada açılı bir metal konstrüksiyon var.
Ve şu ana kadar gördüklerim arasında en ağırı, en kalını. Kurarken çok zorlanmıyorsunuz belki ama ikinci bir kişinin yardımı gerekebilir. Gerçekten çok ağır ve çok sağlam. Bu bütçedeki bir koltuktan da bekleyebileceğim düşüncelerden, inceliklerden bir tanesi olmuş. Ayaklara geldiğimizde metal ayaklar var. Yine şu ana kadar gördüğüm en kalın ve en ağır ayaklardan bir tanesi açıkçası. Böyle çıplak ayakta değdiğinizde o soğuğu böyle şey yapıyorsunuz, irkiliyorsunuz. Kalın olduğu için soğuğu iyi muhafaza ediyor üzerinde arkadaşlar. Tekerlekleri var. Tekerlekler kilitli tekerlekler, bilginiz olsun. İsterseniz açıyorsunuz, isterseniz kapatıyorsunuz. Simülasyon oynuyorsunuz, işte direksiyon sağlıyorsunuz. Yerinizde oynanmamanız gerek. Kilitlersiniz, olay çözülür. Yalnız ben arada bir istemsiz bir şekilde nasıl yaptığımı da bilmiyorum veya nasıl yaptığımı fark etmiyorum o sırada. Ayaklardan bir tanesini kilitlemiş oluyorum, bakıyorum ki hareket etmiyor. Neden? Çünkü normalde bu koltuk o kadar güzel hareket ediyor ki tekerlekleriyle, öyle güzel kayıyor ki en ufak hareketinizle koltuk yol almaya başlıyor. Çünkü şu ana kadar kullandıklarımda öyle ekstra harika bir akışkanlık yoktu tekerleklerin rulmanlarında. Ama burada öyle kaliteli rulmanlar kullanılmış ki arkadaşlar, çok hafif bir hareket yapıyorsunuz, koltuk hemen yürümeye başlıyor. Bu gerçekten çok güzel. Yani kim düşünür ki koltuktaki tekerleğin rulmanı çok iyi olsun da çok az bir efor sarf edip hızlı bir şekilde oyuncu istediği zaman hareket edebilsin. Yani çok düşünülen bir şey değil açıkçası. Evet, incelemenin sonuna geldiğimizde Asus R O G Chariot arkadaşlar, bir de bunun Core versiyonu var. Onda R G B aydınlatma ve arkadaki şeritler yok. Lakin bunun fiyatı, hazır olun, sekiz bin lira. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle tabii ki kur sürekli yürüyor, alıyor başını gidiyor. Siz güncel fiyatına mutlaka videonun altındaki linkten arkadaşlar bakın, ama sekiz bin lira. Bu koltuğu almak için her şeyin en kalitelisini arayan birisi olmanız lazım. Yani ayaklar çok kaliteli. Kullanılan tekerleklerdeki rulmanlar çok çok kaliteli. Altındaki koltukla ayakları bağlayan mekanizma, e, konstrüksiyon çok kaliteli. Suni deriye geliyorsunuz. Bu suni deri, dediğim gibi her suni deri aynı değil. Bu suni deri benim şu ana kadar denediğim en kaliteli suni derilerden biri. Tabii ki iyi bakmak şartıyla. İyi bakılmayan suni deri bir diğerinden çok çok farklı olmaz uzun vadede arkadaşlar. Sonrasında genel malzeme kalitesine, dikişlerine bakıyorsunuz. Bir tane böyle altmış bir tane dikiş yok. Bu da özenle bakılması gereken, üzerinden geçilmemesi gereken bir şey ama bütçeye göre üzerinden geçilebiliyor. Sonra mesela metal ayaklar, plastik ayaklarla karşılaştırdığınızda ufak tefek kazalara sebep olabiliyor. Masraflı kazalara da sebep olabiliyor. Plastik ayaklı koltuklarda hele ki odanızdan gelen güneşte ayakları vuruyorsa belli bir süreden sonra o plastik ayaklar o özelliklerini, sağlamlıklarını kaybediyorlar. Bir gün lap diye oturuyorsunuz koltuğa. Bakıyorsunuz ki yerdesiniz. O ayak kırılmış. Metal ayağın da böyle bir avantajı var ve metal ayaklı koltukları da maalesef üç bin T L'nin, iki bin beş yüz üç bin T L'nin üzerine taşımaya başladılar. Onun altındakiler genelde hep, genellikle hep plastik olmaya başladı. Maalesef maliyetler ve kurun artışı dolayısıyla.
Yani işin özü şu. Bir koltukta her şeyin en kalitelisini arıyorsunuz. Kafa bandına kadar, bakın kafa bandı raylı. Şimdi hangi oyuncu koltuğunda Türkiye'de satılanlar arasında raylı kafa bandı, kafa yastığı gördünüz? Yok, zor yani. Ve belimle kafa yastığının arkadaşlar hizası aynı. Dolayısıyla işte kafam geride kalıyor, belim derinde kalıyor gibi şeyler de yok. Yani bu tür ince detaylar hep düşünülmüş. En azından benim vücudumda böyle, dediğim gibi benim oturuş formumda, bendeki oluşturduğu konforda özeti bu. Ama sizde neler olur bilemem. R G B aydınlatma benim hoşuma gidiyor. Abartılı bir R G B aydınlatma değil. Heh, on bin miliamperlik powerbank'te bu kadar kısa süre gitmesi çok hoşuma gitmedi. Bir gün değil de üç gün dört gün belki de dayanabiliyor olması gerek diye insan istiyor. Hani sırf her gün powerbank'i mi şarj edeceğiz? O yüzden arada bir açıp kapayabileceğiniz bir şey. Sürekli açık olması kısa bir sürede biteceği anlamına geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ya her şeyde malzeme kalitesinin en uç noktada olmasını istediğinizde karşınıza çıkabilecek bir oyuncu koltuğu ya da Asus'u çok seviyorsunuzdur. Asus set hazırlamışsınızdır. Bütün Asus ekipmanları almışsınızdır. Artık koltuğuna kadar Asus yapmak istiyorsunuzdur. O zaman tercih edebileceğiniz bir oyuncu koltuğu. Ülkemizdeki en pahalı, bu videonun çekildiği tarih itibariyle en pahalı oyuncu koltuğu olma özelliğini taşıyor arkadaşlar. Değer mi sorusunu ülkemiz ekonomisi içerisinde cevaplamak gerçekten zor. Kime göre? sekiz bin lira mı olsaydı alır mıydım? Bir koltuğa sekiz bin lira verecek e, para ve zenginlik de olsa alır mıydım? Evet alırdım çünkü biliyorum yani kalitesi gayet iyi, alınır. Ama Türkiye ekonomisi işte. Yani o konuda söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ürünü kendi içinde değerlendirdiğimizde oldukça kaliteli, malzeme kalitesi iyi. Herhangi bir şeyden kaçınılmamış üst segment bir oyuncu koltuğu arkadaşlar. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar bana Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğiniz gibi arkadaşlar istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Sonrasında benim orada inceleme yaptığım ürünlerle alakalı anlık paylaşımlarım oluyor. Bu paylaşımlardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.